Prohocam nokta com'dan herkese merhaba. Bu videoda WordPress kurulumunu yapacağız. İlk olarak WordPress'i kendi sitesinden indirelim. Evet, WordPress'i buradan indirebilirsiniz. En güncel sürümü şu anda üç nokta altı. Ben indirip masaüstüne attım ve klasöre çıkarttım. Evet, WordPress dosyalarımız burada. Şimdi ise XAMPP Server başlatalım. Evet, XAMPP Server'ımız çalışıyor şu anda. Durdurdum. Bir daha başlattım. Apache ve MySQL'i çalıştırdım şu anda. Evet, ikisi de çalışıyor. Şimdi bilgisayarımdan XAMPP altında htdocs'a geliyorum. Site kodlarımızın bulunduğu kısım burası htdocs. WordPress'i klasör halinde buraya atıyorum. Ve localhost WordPress yazıyorum. Evet, şu anda WordPress'e ulaşmış konumdayız. Bir ayar dosyası oluşturuyoruz. Başlayalım diyoruz. Buradan bizden bir veri tabanı istiyor. Hemen oluşturalım veri tabanımızı. Localhost'tan P H P MyAdmin'e geliyoruz. Veri tabanları WordPress adı altında bir veri tabanı oluşturalım. Evet, başarıyla oluşturuldu. Burada kullanıcı adı diyor. Kullanıcı adı sizin MySQL kullanıcı adınız. Parola, parola kullanmıyorum ben. İlerleyelim. Evet. Kurulum yap diyoruz. Site başlıyor. Prohocam. Admin bir iki üç dört beş altı. WordPress'imiz kuruldu. Hemen giriş yapalım. Admin bir iki üç dört beş altı. Evet, WordPress'imiz başarılı kuruldu. Hemen bir yazı yazalım. Bir deneme yapalım. Evet, WordPress'imiz gayet başarılı bir şekilde çalışıyor. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.